1 Şubat 1894 tarihinde İstanbul'da doğan Kerim Erim, ilk öğrenimine Halep'te başlamıştır. Orta öğrenimini ise kısmen özel olarak evde ve kısmen de sınavla girdiği Hendese-i Mülkiye'nin ilk sınıflarında tamamlamıştır. Yüksek öğrenimini Yüksek Mühendis Mektebi'nde yapmış ve 1914 yılında mezun olmuştur. Aynı yıl matematik okumak üzere Berlin Üniversitesi'ne gönderilmiş ve 22 Ağustos 1919 tarihinde Erlangen'da Modül Sistemlerin Eylemsizlik Formları başlıklı tezini savunarak doktora derecesini almıştır. İstanbul'a döndükten sonra Yüksek Mühendis Mektebi'nde analitik geometri, kuramsal aritmetik ve mekanik konularında dersler vermeye başlayan Kerim Erim, kısa sürede profesör ve ardından ordinaryüs unvanını kazanmıştır. 1933 yılında Maarif Vekilliği tarafından İstanbul Üniversitesi reformu için görevlendirilen komiteye üye olarak seçilmiş ve reformun ardından 1 Ağustos 1933 tarihinde Fen Fakültesi Temami ve Tefazuli Yüksek Riyaziye ve Tahlil Ordinaryüs Profesörlüğüne ve aynı fakültenin dekanlığına atanmıştır. Ancak dekanlık görevinden kısa bir süre sonra ayrılmıştır. Kerim Erim, Köln Üniversitesi'nin 24-26 Haziran 1938 tarihlerinde yapılan 550. yıl kutlamalarına Doçent Orhan Alisbah'la birlikte İstanbul Üniversitesi adına katılmıştır. Matematik Enstitüsü Direktörü Richard von Mises'in Fen Fakültesinden ayrılması üzerine 1939-1940 döneminde enstitü direktörlüğü görevini üstlenmiştir. Yurt dışında bulunduğu yıllarda Kerim Bey'in Albert Einstein ile karşılaşması ve onunla bir söyleşi yapması bir uluslararası kongre vasıtasıyla gerçekleşmiştir. 1930'da İsveç'te yapılan Uluslararası Mekanik Kongresi'ne katılan Kerim Bey, uluslararası bilim topluluğu ile olan ilişkilerinden de yararlanarak, kongre dönüşünde Berlin'de Einstein ile görüşmeyi başarmıştır. Ülkesine döndükten sonra da bu söyleşiyi, Einstein ile Bir Saat başlığı altında Mühendis Mektebi Mecmuası'nın 1. Teşrin Kasım 1930 tarihli 42. sayısında yayınlamıştır. 1942-1943 ders yılının açılış dersini zaman ve mekan konusu üzerine vermiştir. Uzun yıllar boyunca hem Yüksek Mühendis Mektebi'nde hem de Fen Fakültesi'nde görev yapmış olan Kerim Erim, 1946 yılında çıkan üniversite kanunu nedeniyle iki ayrı yerde çalışmasına izin verilmediğinden, Fen Fakültesindeki görevini tercih etmiş ve Yüksek Mühendis Mektebi'nden ayrılmıştır. 1948-1950 yılları arasında Fen Fakültesi dekanlığı yapmıştır. Profesör Doktor Kerim Erim, 28 Aralık 1952 tarihinde vefat etmiştir. Kerim Erim, bilimsel çalışmaları ve eğitime olan katkılarıyla her zaman hatırlanacak ve saygıyla anılacaktır.